Herkese merhabalar, Dertap'a hepiniz hoş geldiniz.
Bugün masamızda Takıntılar filmi var. Sizin için seçtiğimiz kaynakları şöyle bir harmanladık. Filmin konusuna, oyuncularına bir de aldığı o farklı farklı tepkilere bakacağız birlikte. Yani ne var ne yok, öne çıkanlar neler, onları konuşalım diyoruz.
Evet, elimizdeki bilgilerde gerçekten de ilginç bir durum var. Yani bir tarafta filmi göklere çıkaranlar, diğer yanda ise bayağı sert eleştiriler. Biz de işte bu iki ucu olabildiğince dengeli bir şekilde size aktarmaya çalışacağız.
Harika. O zaman başlayalım. Film hepimizin az çok duyduğu obsesif kompulsif bozukluk yani OKB'den mustarip 6 kişiyi anlatıyor. Bunların hepsi aynı gün aynı saate meşhur bir doktordan randevu almışlar ama bir aksilik oluyor. Doktor ortada yok. Haliyle bu 6 kişi o bekleme odasında kendi takıntılarıyla boğuşurken bir şekilde birbirleriyle hani mecburen bir etkileşime giriyorlar.
Aynen öyle. Ve işin ilginç yanı hani filmin kökeni bu aslında bir tiyatro oyunu uyarlaması. Laurent Baffie diye bir Fransız yazarın Toc Toc oyunu. Hatta şey bilgisi var, Baffie Antalya'daki galaya da katılmış. Gelmiş, izlemiş ve genel olarak hani uyarlamayı beğendiğini falan söylemiş. Özellikle üç şeye dikkat çekmiş, bunlara uyulmuş demiş. Durum komedisi olması, karakterlerle dalga geçilmemesi, hani o sorunlarıyla, bir de ötekini kabullenme mesajı.
Anladım. Yönetmen Yunus Nihat Özcan, kaynaklarda dizi sektöründen geldiği, yaklaşık bir 20 yıllık tecrübesi olduğu yazıyor. Senaryoda Ferhat Ergün'e ait deniyor ama sanki eleştirilerin bir kısmı da tam bu senaryo noktasında yoğunlaşıyor gibi, değil mi?
Evet, kesinlikle. Özellikle o özgünlük meselesi, yani en çok tartışılan konulardan biri bu olmuş. Birazdan gireriz daha detaylı ama hani senaryonun ya orijinal oyuna ya da daha önce çekilen İspanyol uyarlamasına çok aşırı benzediği, hatta bazıları kopyala yapıştır ifadesini kullanmış. Yani bu yönde ciddi eleştiriler var.
Anlıyorum. Peki oyuncular, kadro bayağı parlak duruyor kağıt üstünde. İşte Zafer Algöz, Özge Özberk, Çiçek Dilligil gibi tecrübeli isimler var. Yanı sıra Ecem Erkek, Seda Bakan, Bora Akkaş, Sarp Akkaya gibi daha hani genç kuşaktan popüler isimler de kadroda. Bu birleşim nasıl yansımış performanslara?
Orada da işte görüşler biraz ayrılıyor. Mesela Zafer Algöz'ün performansı genel olarak çok beğenilmiş. O tecrübesiyle, komedi zamanlamasıyla öne çıkmış yorumlarda. Ama mesela Seda Bakan için bazı izleyiciler fazla abartılı, hani önceki rollerinin tekrarı gibi yorumlar yapmışlar.
Anladım.
Buna karşın Özge Özberk ve Sarp Akkaya'nın daha böyle dengeli, daha inandırıcı bulunduğunu söyleyenler de epey fazla.
Peki, gelelim genel tepkilere. Hakikaten kaynaklarda ilginç bir zıtlık göze çarpıyor. Bir kesim filmi acayip sevmiş, işte çok eğlenceliydi, çok samimiydi, baştan sona güldük, hatta izlediğim en iyi Türk komedilerinden biri diyenler bile var. OKB gibi hassas bir konuyu hani incitmeden empati kurarak anlattığı, komediyle dramı iyi harmanladığı, dayanışma mesajı verdiği falan söyleniyor. Teknik olarak da işte görüntü yönetimi, sanat yönetimi falan başarılı bulunmuş.
Evet ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Dediğimiz gibi o özgünlük eleştirisi çok çok baskın. Ya bunun orijinali varken neden tekrar çekildi? Bizim kendi hikayemiz yok mu gibi sorgulamalar bayağı bir yer tutuyor yorumlarda.
Hatta bu durum bazı izleyicilerde bildiğin hayal kırıklığı yaratmış. Yani izlerken utandım diyen bile olmuş. Vay be. Peki başka ne var? Şu küfür meselesi de çok konuşulmuş sanırım. Bazıları çok fazla küfür var, gereksiz, rahatsız edici, film küfür üzerine kurulu gibiydi falan demiş. Hatta bu yüzden bırakanlar olmuş filmi yarıda.
Evet, o konuda bayağı tartışmalı ama tam tersini savunanlar da var. Diyorlar ki o küfürler özellikle Tourette sendromlu karakterin durumunun bir parçası. Biliyorsun Tourette'de istem dışı sesler, tikler olabiliyor. Yani karakterin takıntısıyla bu küfürlerin bağlantılı olduğunu, dolayısıyla hikayeye hizmet ettiğini düşünüyorlar.
Anladım. Yani karakterin özelliğinden kaynaklanıyor diyorlar.
Aynen öyle. Ama tabii bu yaklaşım da eleştirilmiş. Yani Tourette gibi karmaşık bir durumu alıp hani sadece komedi unsuru olarak kullanmak ne kadar doğru diye soranlar da var. Basite indirgenmiş bulanlar olmuş.
Başka eleştiriler, mesela filmin sonuyla ilgili bir bazı şeyler okudum sanki.
Evet, sonu biraz havada kalmış bulanlar var. İşte o asansör sahnesi neydi? Doktorun kimliği tam belli olmadı falan gibi. Bazı dramatik sahnelerin gereksiz uzun tutulduğu, filmin o tiyatro kökeninden tam kopamadığı, hani tek mekanda geçmesine rağmen sinematografik olarak zayıf kaldığı da söylenmiş.
Müzikler içinde eski moda diyenler olmuş.
Evet, müzik kullanımı da eleştirilmiş. Yani sonuçta bazı izleyiciler için film sıkıcı, zaman kaybı kategorisine girmiş maalesef.
Anlaşıldı. Yani özetlersek Takıntılar, OKB'li karakterler üzerinden hem güldürmeyi hem de belki biraz düşündürmeyi amaçlayan bir yapım. Kadro güçlü, fikir ilginç aslında, tiyatro kökenli.
Aynen. Ama işte baktığımızda kaynaklardaki yorumlar filmin seyirciyi çok net ikiye böldüğünü gösteriyor. Özgünlük, küfür kullanımı, senaryo, oyunculuklar hemen her konuda hem çok beğenenler hem de çok ciddi eleştirenler var.
Film vizyondayken bayağı konuşulmuştu. Şimdi vizyondan kalktı tabii ama izlemek isteyenler dijital platformlarda belki bulabilirler diye bir not düşelim.
Peki, bütün bunları konuştuktan sonra şöyle bir soru geliyor akla. Bir eseri, mesela bir tiyatro oyununu alıp sinemaya uyarlarken ne kadarını değiştirmek, ne kadarını korumak lazım? Yerelleştirirken o denge nasıl kurulmalı?
Evet, ilginç bir soru bu. Belki de filmi izleyenler veya izleyecek olanlar bu uyarlamanın kendilerine ne düşündürdüğünü, bu dengeyi nasıl bulduklarını bir değerlendirebilirler.
Kesinlikle. Bu yayınımızda Takıntılar filmini elimizdeki kaynakların ışığında farklı yönleriyle ele almaya çalıştık. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.